Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diyez'deyiz arkadaşlar. Konumuzun Diyez'le alakası yok ama bizim bu artık kalıp standartlaşmış giriş olduğu için, jeneriğimiz olduğu için çokça isteyen arkadaşlar da var. Özellikle teşekkür ediyorum beğendiğiniz için diyelim. Ve geçelim konumuza. Konumuz oyundaki pustan kaldırılan Gold Dragon X, Dragon Box veya Pandora Box gibi kutuların neden kaldırıldığı üzerine yorumlayacağız. Neydi ne oldu gibi bilmeyenler varsa, unutanlar varsa hafıza tazeleyeceğiz ve ne olabilir bunlara bakacağız. Forumda dönen muhabbetler üzerinden biraz bu konuyu açıklığa getireceğim. Bilmeyen birçok kişi de var bu arada. Hani şu an daha oyundan bu itemlerin kaldırıldığını bilmeyen birçok arkadaşımız mevcut. Soranlar olduğu için de oyun içerisinden bu video üzerinden biraz bahsedeceğiz bu konuyla alakalı arkadaşlar. Şimdi bunun hani bir hafta öncesine kadar güncelleme bu videoyu izlediğiniz tarihten bir hafta önce geldi. Ayın 16'sı olması lazım, 9. ayın. Şu an 22'sindeyiz. Bu güncelleme ile birlikte arkadaşlar burada oyun içerisinde elde edebildiğimiz Gold Dragon Egg, Pandora Box, Monster Stuff, Special Monster Stuff, Dragon Box bunlar kaldırıldı arkadaşlar. Bunların kaldırılma sebebini ben ilk olarak kendim şöyle düşünmüştüm. Bilmiyorum, belki gelir gelmez bilmiyorum ama benim düşüncem şuydu. Hani bir yeni item muhabbeti dönmüştü biliyorsunuz. Bundan herhalde bir 4 ay falan 3 ay falan oldu, hatırlamıyorum. Belki de daha fazla oldu. Yeni item serisi oyuna gelecek diye kısaca Entity bir duyuru yapmıştı. Bunun üzerinden çok uzun zaman geçmesine rağmen henüz böyle bir item güncellemesi görmedik. Acaba benim aklıma gelen hani bu kutular kaldırılıp bu kutulara o itemler veya o itemlerin materyalleri eklenip yeniden açılır mı diye gelmedi değil işin açığı. Hani yani öyle bir şey olabilir diye ben kendi kendime düşündüm. Ama ve lakin yayından gördüğüm GM konuşmalarına ve forumdan okuduğum genel tartışmalara da bakarsak arkadaşlar GM'in söylediği de şu. GM ismi vermeyeceğim çünkü GM ismi verdiğimiz zaman hani biraz zan altında bırakmış gibi de olabiliyoruz. Çünkü sürekli kelam değiştirdikleri durumlar da olabiliyor bazen. Burada biz söylüyoruz hani GM şöyle demişti diye, sonra 3 gün sonra GM başka bir şey söylüyor. Ulan sen yalan mı söylüyorsun gibi söyleyenler olabiliyor. Söylediği şu, hani oyundaki dengeyi bozduğu için bunların kaldırıldığını söyledi GM arkadaşım biri. Ama tabii bu zamana kadar düşürülmesi veya bu itemlerin mesela ben şöyle söyleyeyim, benim 2 sene önce, 1,5 sene önce sattığım ZR7 vardır Rosetta'da oynadığım, takip edenler bilir. O çarın ilk farm videolarına, eski farm videolarına da bakarsanız bankayı açtığım zaman hatta ben HPMP reklerle manyak gibi gidip Esnant'ta troll kesiyordum. Ibex içiyordum. Binerli Ibex'im vardı. Hostes'te 30K veya 40 kaydı, tam emin değilim. Bayağı bir yüksek meblağı vardı arkadaşlar. Rakamı tam aklımda değil ama hani kullana kullana bitirememiştim. Yani bu Ibex'leri bile ben bu Dragon Box'lar diyeyim artık. Gold Dragon Egg sonraki mevzu, Pandora Box sonraki mevzu. Dragon Box'ın ilk düştüğü, ilk çıktığı sıralarda kırmıştım bayağı bir ve o dönemde artı 8 bu Buju Polar'mı o zaman Drakon olması lazım. O serverda almıştım. Tam emin değilim server isminden birleştiği için. Hani Rosetta'daydı o çar ama o çarın eski sunucusunda artı 8 Buju Polar'mı almıştım Dragon Box'tan. Sonra uzun bir süre sonra bu artı 8 olan item yanlış hatırlamıyorsam önce artı 7 atmaya sonra da artı 5 atmaya başladı. Artı 5'ten sonrası da şu an kaldırıldı. Hani bu itemler nelerdi? İşte Buju Polar, Moonlight gibi itemler baktığınız zaman elit itemlerdi. Bilmiyorum bunlar dengeyi bozar diye düşünülerek kaldırıldı ama neden şu an kaldırıldı? Çünkü şu an açıkta oynadığımız sunucuların hepsinde zaten bu kutular, bu Gold Dragon Egg veya işte Monster Staff'lar zaten kullanılmıştı ve baya baya bir drop alınmıştı. Öyle ki Altar Sirius Vega'da bile hani bakıldığı zaman server'ın daha birinci günü ne kadar KC'lik videolardan takip edenleriniz, canlı yayınlarda bunu şikayet edenleriniz bile oldu bize. Adamlar 50 tane, 100 tane, 200 tane mesela direkt MSS'yi basıp Lupus'undan aklınıza ne gelirse Derviş Fondur'una, Troll King'ine artık ne düşerse staff'tan hepsini kesip drop'a doydular diye şikayet kısmında şikayet bile oluşmuştu bu konuyla alakalı. Hani bunların üzerine bunların kaldırılması acaba yeni server olabilir mi diye de bir insanın aklına getirmiyor değil. Ama dediğim gibi belki hani kaldırılıp yeni item eklenip tekrar sürülecek de olabilir. Bilmiyoruz. Bu muamma da yine GM'in söylentisine istinaden sırada ne var diye onun üzerinden yürümüşler. Hani onların üstüne bir yorum atılmış moderatör tarafından forumda. Bunun üzerine birçok kişi acaba Genie'ye kalkabilir mi? Kalkamaz mı? Bunun tartışmasına girmiş ve Genie'nin kalkma durumunu da çokça dillendirenler var. Bilmiyorum. Hani kalkma derken pustan kaldırılıp sadece GB oyundan çekme üzerine politika gidildiği için şu an hani acaba sadece NPC'den satılıp belli bir fiyat belirlenip en azından farmcıların şu an büyük kısmı elendi bu para perisi kaldırıldığı için. Hani acaba böyle bir şey de olabilir mi mantığında yorumlar da dönüyor arkadaşlar. Bir de şurası var. Şimdi bu Gold Dragon Egg'ler, Pandora Box'lar kaldırıldı. Hani bunlar kaldırıldığı için şöyle de bir açık oluşacak. Şimdi %100 Respawn Scroll. Acaba bu da mı kalkacak bilmiyoruz. Çünkü bunun drop'u biliyorsunuz Gold Dragon Egg'den atabiliyordu veya işte öbür kutulardan. Kestiğiniz mobun kutusundan. Enigma mıydı neydi? Kuryel miydi? Onlar işte adını söyleyemedim abi. Onlardan alabiliyordunuz. Şimdi bunların drop'u olmayacağı zaman hani nereden temin edilecek? Acaba pusa eklenecek mi yoksa yine işte güncellenip gelecek mi böyle bir kırdırma veya bir boss düşürüp kesme durumu? Yine Shenlong itemler bakıldığı zaman Destan'da, Rosetta'da, burada her yerde bulabileceğiniz itemler.
Bu itemler acaba tekrardan girecek mi? Materyal olarak eklenecek mi? Craftlama sistemi mi geliştirilecek acaba? Bu da bir soru işareti. Yine Rosetta Armor'ları tamamlamak isteyenler olabiliyordu. Görüntü itibariyle veya sevdiği için olabilir, bonusu için olabilir. Ne derseniz deyin kısaca. Bunların yine droplama işi nereden droplanacak? Çünkü bunları biliyorsunuz 7TH Armor Pack diye bir kupon atıyordu. Gidip onu kırdırıyordunuz. O olmayınca şimdi nereden alacak? Kısaca şu an akıllarda birçok soru işareti var arkadaşlar. Kaldırıldı mı? Evet, kaldırıldı. Onu da hatta şöyle göstereyim pustan. Yani şu an artık pusta girdiğiniz zaman herhangi bir Gold Dragon Egg veya Dragon Box gibi materyalleri bulamıyorsunuz. Mesela Pandora diyeyim. Arattırdığımız zaman gördüğünüz gibi Pandora Box yok arkadaşlar. Gold Dragon'un D'sini yazalım. Yine herhangi bir çıkan bir şey yok. Dragon Box diyelim şöyle. Bu da gördüğünüz gibi. Yani şu an herhangi bir special diyeyim, onu da görün. Special dediğimiz zaman da yok. Yani oyunda bu boss çağırma itemleri diye diyebileceğimiz pustan aldığımız itemler kaldırılmış arkadaşlar. Yine GM'lerin yayından söylediği şöyle bir şey var. Hani bu olur olmaz diye bir şey tartışmıyorum ama ağızlarından çıkan kelam bu olduğu için kostüm gelebilir. Hani yeni görünümler gelebilir ve oyunu pusu biraz daha sanki böyle item önceliği değil de daha çok görsel önceliğine mi çeviriyorlar gibi. Hani Rise'da da bahsedildi bu, biliyorsunuz. Rise, Pus'ta herhangi bir oyunu etkileyecek item satmayacağız. Daha çok görsele, makyaja özen göstereceğiz ve bunları satacağız demişti. Acaba öyle bir esinti mi var? Oradan rekabet durumu mu var? Bilmiyorum. Şu an için durumlar bunlar arkadaşlar. Draki Bless var. Mesela bununla alakalı kalksın kalkmasın diye muhabbeti de dönmüş. Not aldığım için ona da şöyle bir göz gezdirdim. Genel olarak Pandora Box'ın ve Gold Dragon MSS'nin kaldırılma durumu hakkında bir açıklama yok. Sadece kaldırıldı diye. Onu da şuradan göstereyim. Açıklama yapıldı arkadaşlar. Bakın. Kenart'ın kendi açıklaması ve açıklama tarihi de zaten şurada konuda görüyorsunuz. 09.16.2021. Siz oyuncularımızın uzun süredir gelen talepler üzerine siz oyuncularımızdan diyor. Bugün itibariyle Power Up Store üzerinde bulunan Gold Dragon Egg, Pandora Box, Dragon Box, Monster Summon Staff ve Special Monster Staff eşyaları satıştan kaldırılmıştır diyor. Şimdi bilmiyorum bunları kim şikayet ettiğini ama ben genel olarak <laughs> takipçilerimden bunlarla alakalı bir şikayet duymadım. Yani bunu şöyle söylüyorum. Hani oyuncunun eleştirdiği her yer düzeltiliyorsa gerçekten güzel bu konuda. Ama hani bu konular hakkında da ben çok fazla bir şey duymadığımı da kendim takipçilerim adına söyleyebilirim. Ödüller neydi bilmeyenler için onları da kısaca göstereyim. Şurada bilmeyen illaki olabilir çünkü bunlar pus itemi olduğu için birçok kişi pusla ilgilenmeden de oyun oynayabiliyor. Gold Dragon Egg'ten düşenler bakıldığı zaman hani şu saçma sapan itemlerin çoğunu geçersek mesela attığı itemler Rosetta Armor Pack, Accessory Box yine bunun high'ı, 7T Armor Pack, Blessed Item Upgrade dediği mesela artı 7 SC'si. Şimdi bu falan sadece şeye bağlanmış oldu. Oradan da kalkar mı bilmiyoruz. Altar'ın günlük müzayededen alabildiğiniz bir item.
En son hatta 21 GB'yi gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Diyez için söylüyorum. 12, 13, 14 GB'ye çekiliyordu bir ara. En son 21 GB yazdığını gördüm Diyez'de bu itemin. Yani bu da orayı bile etkilemiş şu an. Müzayededeki fiyatını bile arttırmış arkadaşlar. Çünkü neden derseniz artık droplanamayacak pustan alınan bir itemle şu anki görüntü bu. Ama dediğimiz gibi ileriye dönük ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Bu arada Pandora Box'ın ödülleri de burada yine. Hepsini okumuyorum. Şöyle kendiniz okursanız bilmeyenler varsa diye burayı açtım göstermek adına. Birçok şey atıyordu. Battle Hero Wing mesela çok değerliydi bakıldığı zaman oyun oynayan için. Bir aylık atıyordu bu kuponu ve hani 2 GB 3 GB server'a göre pazarda bunun gerçek olanı satılanı. Bu satılmadan size sadece kullanacağınız şekilde geliyordu. %100 XSC şu mesela bu atıyordu. Bu şimdi nereden droplanacak biraz önce sorduğumuz. Çeşitli bunun gibi eksik kalabilecek durumlar olabilir oyun adına. Ama bekleyip göreceğiz. Ne göreceğimizi bilmiyoruz ileriye dönük gelecek güncellemelerde. Daha oyuna balıkçılık sistemi söylendi. Bu gelmedi henüz. Bunu bekliyoruz. Yine yeni itemler dendi, gelmedi. Hani bu artık Entity ile M-Game arasında, yapımcı ve yayıncı firma arasında görüşmelerle alakalı veya isteklerle alakalı bir durum bunlar tahminim. Onlar ne verirse buradan onlar yayınlıyor, anladığımız bu. Bekleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Bu konu üstünde merak edilenler varsa anlatabildiğim kadarını anlatmış olmayı umuyorum. Siz de eksik kalan veya tamamlamak istediğiniz yerler veya yorumda bulunmak istediğiniz yerler varsa devam edebilirsiniz yorumlardan bu konu üzerinden. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.